Evet. Sanırım tekrar yeni geri alabildim. Ee, ilk defa yaptığım için bilmiyorum ama öğreneceğiz. İşte bu beklemelerin kötü tarafı, insan az da olsa çok da olsa terlediği zaman bu soğuyor. İşte veya çok uzun süre özellikle de bu beklerse de bir şeyler oluyor ama yani bu sefer binme isteği kaybediyor. Onun için mümkün olduğu kadar gücünüz yet, gücümüz yettiği ölçüde ara vermemek her zaman iyidir. Heh, nerede kaldık? Yokuş çıktık. Nefes nefese çıktım ama yayın kesildiği için ne zaman kesildi tam da emin değilim ama ee, işte tekrar almak için herhalde bir üç beş dakika en az tekrar uğraştım. Şimdi geri döndüm. Şurada vitesi düşürmeden ayakta hızlı bir geçiş yapmak istiyorum. Evet. Ha. Şimdi illaki teknolojiden yaş itibariyle biraz geri kaldık. Önceden hevesli olsam da artık o heves çok fazla yok. Telefon geldi ama kapatayım ben o telefonu. Çünkü yayın çok hızlı kesilir. Sonra konuşurum. Nerede kaldım? Ha, teknoloji. Ya işte elli üç yaşında teknoloji çok daha hızlı takip edemiyoruz veya anlayamıyoruz. Onun için illaki biraz geri kalıyoruz. Gençler bize öğretecekler umarım. Veya bu yayını izleyenler sorunlarımı çözmek için bana gerekli nasihatlerde bulunurlar diye umuyorum. Tam kırmızıda geçecektim ki bakın köpecik de görüyor musunuz? O da kırmızıda durdu. Büyük bir ihtimalle göremezsiniz. Heh. Ya gerçekten bu bisikletin üzerinde kırmızı, yeşil kötü olduğum bir konu. Yani araba kullanırken kesinlikle riayet ettiğim bir konudur ama işte bisikletin verdiği alışkanlıklar, umarım bundan bir an önce vazgeçerim. Çok, lütfen beni çok fazla bu konuda eleştirmeyin. Vazgeçmek için uğraşacağım.
Evet. Yine kısa ve keskin, sert, keskin yanlış oldu. Sert bir çıkış var. Küçük aynaya, yani vitesi iyice düşürtmemek için burada da ayağa kalkmadan halledebileceğiz galiba. Şurada bekleyelim kırmızıda. Evet. Hemen arkasından buradan hızlı bir iniş yapıp sola doğru dönerekten Anadolu Bulvarı'na doğru hareket edeceğim. Yine adı üstünde bulvar. Yoğun bir trafik. Sağ tarafta Eskişehir yolunda olduğu gibi alan çoğu yerde yok. Onun için aynaları kontrol ederek daha çok gidiyorum. Umarım birileri dinler belediyeden, karar verici insanlar, hükümetten en kısa sürede bu toplumda yaşayan başka grupları, bisikletleri özellikle. Çünkü düşünürler ve bize uygun alan sağlarlar ve sağlamakta zorundalar. Neticede e ben de bir vergi mükellefiyim. Neden benim ihtiyaçlarımı karşılamıyor? Sol tarafta bir boşluk var. Orayı yakalayabilirsem orayı yakalayacağım. Daha doğrusu boşluk yanlış oldu. Hız tümseği. Onun için şunu da biraz oynamamış. Dedim ya, trafiğe uyum sağlamak gerekiyor. Yine bir kırmızı. Eh. Ha. Bu arada iki tane matara alıyorum yanıma bir gidişte. Büyük mataralar, en az bir litrelik, iki litre. Eh, su takviyesi özellikle yazın ciddi miktarda takviye yapmak gerekiyor ki ben, ben su, su da değil içindekiler. Direkt havası kaçmış soda dolduruyorum. Yani ee, özellikle tempolu binişlerde e, fazla terlediğimizden dolayı bisiklet binicileri ve ben su kaybımız ve mineral kaybımız çok olduğu için bunu suyla takviye etmemiz çok zor. Yani şişiyoruz, şişiyoruz çok su içtiğimiz için, çok su içildiği için, çoğul, niyeden çoğul konuşuyorsam. Onun için ben soda tercih ediyorum. Krampları azaltıyor veya işte bulabilirseniz, çok fazla binerseniz yaz sıcaklığında veya turlarda elektrolit takviyesi alabilirsiniz ama yani kesinlikle bu enerji içeceklerinden takılmayın. Hiç tavsiye etmem. Hem sağlıksızdır. Dibine kadar şeker yüklemesidir.
Yani yaşınız gençse etkilenmez ama ileride etkilenir, etkilenmez demeyeyim. Mutlaka etkilenir. Ama belli bir yaşın üstündeyseniz inanın şeker dengenizi de bozacaktır. Onun yerine ilerleyen aşamalarda da göreceksiniz. Yani yenilebilir enerji, neden adı yenilebilir enerji? Bu işte yayının, topluluğun, sitenin şu an ne olduğu belli değil ama keyifle karnımızı doyurup o enerjiyi de verimli bir şekilde ortaya koymak için koyabil-, koya-, koyulabileceğini anlatmak ve göstermek için yenilebilir enerji adını koydum. Teşekkür ederim. Ya böyle şoförlerle karşılaşmak çok keyifli oluyor. Yol veren insanlarla. Ama teşekkür etme sayımız hani küfür de değil <laughs> diyebiliriz. Argo konuşma da diyebilirsiniz. Daha az trafikte kullanırken bisikleti. Ha, ha bu arada yani ne olur ne olmaz. Kazası var belası var bu işin diyerekten ben arkaya da bir kamera koydum ama hani ilk günün heyecanı mı yayının heyecanı mı diyeyim açmayı unutmuştum. Ha, bak benden yol isteyen bir tane otobüs, sağ ol. Yani bisikletliden yol istiyor işte. Korna basıyor. İşte bu bilinçsiz arkadaşımız. Yani konudan hemen şuraya atlayayım. Ya bisikletliye korna basmayın arkadaşlar. Ne yapalım yani? Beşten dörde çekip turboları mı açalım? Gidiyoruz işte. Sadece paniklettirmekten başka, tedirgin yapmaktan başka bir işe yaramaz. Bisikletin bırakın korna çalmayı, bazı işgüzar şoförler yanından o kadar yakın geçiyorlar ki sadece gülebilmek adına. Ama bu işte evrimini tamamlamamış insanlar ki karşıda bak otobüs beni nereye attı şimdi göreceksiniz. Önüme çıka çıka. Bu evrimini tamamlamamış arkadaşlar bundan keyif alıyorlar. Hani tabiri caizse bilmiyorum ama bisikletliler, motorcular bilir. Köpekler bu iki tekerlekli kova-, kovalamayı çok severler. Ve ben onların kovaladıktan sonra böyle arkalarından güldüğünü adım gibi inanıyorum. Keyif alıyorlar bundan. Hani benzetme bu mudur bilmiyorum ama bu arkadaşlar da böyle korkuttuğunu zannederek Keyif alıp gülüyorlar. Hani anlatacağım o kadar çok anıl demeyeyim de bu durumla alakalı keyifsiz olaylar var ki çok çok keyifsizleri de var. Yani insanı işte bu işten soğutuyorlar. Ama eh, işte dur demek gerekiyor ya. Ne yapalım, kaçalım mı be kardeşim? Bunlar böyle yapıyor diye bu işi yapmayalım mı? Kabuğumuza mı çekilelim? Daha çok yapalım. Daha çok kişi olsun. Bu binen kişiler arabalarına bindikleri zaman zaten bunu yapmayacaklar. Daha farklı bakacaklar bizlere, bizim gibilere. Bakın gittiğimizden beri bir tane bisikletli gördünüz mü? Yazık değil mi? Neden yok? Ben neyim? İnsanüstü biri miyim? Yok. Sadece sevdiğim şeyi yapmaktan vazgeçmediğim için şu an bu trafikteyim. Benim gibi de çok az insanlar var. Ama var. Ne yapalım yani? Sekiz şeritli yol yapın. Ben de size oy vereyim. Oldu canım. Sanki trafik öyle olunca çok akıyor. Veya yerin altına tıkayın. Herkese böcekler gibi tıkıştırın konserve kutularına. Sonra medeni bir şekilde bize ulaştırın. Yok kardeşim, yok. Öyle ulaşım olmaz. Öyle çevrecilik olmaz. Olur da bu kadar olmaz. Neyse. Bir an gaza geliyorum bazen. Söylemem gereken şeyleri söylemiyorum. Oh. Ne yapayım, biraz susayım mı? Çok konuştum ya. Bak şimdi birinci şeride çıkıyorum. Ne yapayım? Mecbur. Adamın arkadaki araba. Telefonunda mesaj yaptığını, yazdığını düşünelim. Araba seksenle gidiyor. Ben de kırkla gidiyorum. Velev ki karısıyla kavga etti, sevgilisine mesaj yazıyor, heyecanlı. kırk kilometreye alacağı süre, gözünden yoldan ayırdığı süre, işte bu bizim riskimiz. Onun için de olabildiğince sürati yükseltmek gerekiyor. Yani şu anda şehirde kullanabilmek için, ama doğrusu bu mu? Hayır, tabii ki değil.
Çocuklarımızın bile okula rahatlıkla bisikletle gidip arkadaşlarıyla konuşa konuşa geze geze oynayabileceği ortam yaratırsak modernleşmiş oluruz. Dört şeritli otobanlarla bisiklet sürerek, çok pahalı güçlü arabalara binerek değil. Yani şunu, şöyle mi ilerledik yani? Benim gençliğimde tarlada traktör yapan, traktör, traktöre binen adam arazinin içine, arazisine değerlenip de binalar yapılınca, zengin olunca şimdi milyon dolarlık arabaya binen aynı adam mı modernleşti? Bu mu modern anlayışımız? Onu eğitemedikten sonra o jiplerde insanlar üzerimize üzerimize geldiği zaman o arabalarla, dedim ya, gerçekten tarlada motorun öküzünü süren insan burada ya kardeşim ne yapıyorsun, dikkat etsene dediğinde bile adam neredeyse alıp inecek, dövecek. Ha bisikletlisin ya, sanki zayıfsın. Adam iniyor yara boyunda. Sonra arabaya nasıl bineceğini şaşırıyor. Ya neyse. Şimdi geldik sayılır. Geldim sayılır. Şu diklerden de kurtulmam lazım. Burada nefesim bayağı hızlanacak. Evet. Umarım başka zamanda görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Yine yarın yedi buçuk sularında umarım yayınımı